Hey Tom.
Efendim canavar abi, ne oldu? Ben niye seslendin abi?
Şu izleyenlere söyle kanala abone olsunlar ve like atmayı unutmasınlar. Yoksa fena bağırırım.
Abi bir kere bağırsana görsünler şu izleyiciler. Abi tamam söyleyeceğim abi. Abi bağırma abi, söyleyeceğim, söz söyleyeceğim onları. Lütfen bağırma. Bak kardeşim. Bak sen izleyen kardeşim. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutma lütfen. Yoksa bu abi bize kızacak abi. Hadi iyi seyirler. Ama sakın unutma.
Yepyeni taktik videosuyla herkese selamlar. Bu videoda pusu yerleri, e, taktik videoları, bir de şey videoları var. Komik montaj videoları. Umarım sonuna kadar izlersiniz. İlk taktiğimiz şu çatıda, çatıda biri pusuyorsa kapının üstüne atlayarak düşmanın sürpriz yapabilirsiniz. <laughs> Mesela ben denk geldim bu adama. Ya aslında hayır, o da falan değil ya. Zaten doksan kişi var, görüyorsunuz. <laughs> Adam var ya. Şimdi ikinci taktiğimiz pusu yeri. Bu pusu var ya, eminim yüzde yüz kimse gö-, kimse de görmemişsiniz. Kapının üstüne atlayarak sonra birinci şahsa geçersiniz. Sonra gelen giden hiç kimse görmez sizi bence. Hani diğer kapıdan kimse gelmezse ama görürse çok şaşırır. Vurma ihtimali yüzde sıfır. Ama kapıyı açarsa bunu bilin aşağı düşeceğinize. Yani öyle gördüğünüz gibi. Şimdi eğer bu çatıda biri pusuyorsa buradan çıkıp düşmanınıza vurabilirsiniz kolaylıkça. Bunu zaten çoğu kişi biliyor da yani bilmeyen varsa bu da aynı şey. Yani solda da var. Şimdi de göstereceğim zaten onu. Ya burada düşman buradan gelme ihtimali yüzde elli falan anlar. Ya da yeni oyuncuysa zaten hiç bilmez orada, orayı. Şimdi ise e, eğer bizi arkanızdan varsa, Allah belanı, yere düştüm lan. Arkanızda biri varsa burada pusabilirsiniz. Bir ikinci pusu yeri de var, şimdi göstereceğim. Ha bir de burada pusabilirsiniz. Vallahi yapamam ben ya. Sonra bir inşa sağlarsınız. Yani yüzde sıfır burada düşmanınız tahmin eder bence. Hiç tahmin etmez bence. Bu taktiğimiz, e, eğer üçüncü şahıs bekliyorsunuz böyle yapmayın sakın.
Böyle yaparsınız. Öl-, ölme ihtimaliniz yüzde sıfır yani. Benim yaptığım gibi yaparsınız. Şimdi göstereceğim ne için. Ya da ilk kalk da yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Mesela diyelim siz pusuyorsunuz. Biri böyle geliyor. Baksanıza zaten ateş tuşu aşağı doğru şey yapıyor. Yani kafanıza vurma ihtimali yüzde sıfır. Eğer iyi oyuncuysa zaten yukarıya doğru. Bunu yapan zaten çok az kişi var. Sadece tablet oynayanlar bunu yapar. Üstadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu taktik ise yukarıda bir pusuyorsa, bekliyorsa merdivende şu pencereden çıkabilirsiniz. Bir türlü çıkamadım. Buradan atlayıc-, atlayacaksınız şimdi. Ya sonunda ya. Sonra düşmanınıza sürpriz yapabilirsiniz. Ulan motor mu patlatıyoruz, adam mı öldürüyoruz belli değil. Şimdi burada biri pusuyorsa hiç yani göstermenize gerek yok bence. Şimdi o pencere çıkma yeri var zaten şimdi sağda göreceğiniz. Yani düşman aklına yüzde sıfır gelir. Yüzde sıfır inanın. Denemesiz. Başarısız pardon. Lan ne denemesiz var ya. Çok sonra çatıya atlıyoruz. Ondan sonra yere düşüyorsunuz. Bir daha deneyeceğiz. Hadi ya hak. Tamam. Şimdi sonunda ya. Vallahi sonunda yaptık bir şey. Sonra sürpriz. Düşman hile hile kesin hileler. Evet, tamam tamam. Daha ne sıkıyorum. Ya bot geldi bak şu bak. A sporcu taktiği. Evet çok güzel sporcu taktiği yaptık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Siste atıp da pencereden ge-, şeyden balkondan geçebilirsiniz. Zaten balkondan sonra pencereye atlayabilirsiniz. Ulan ne düşüyorum o tövbe ya. Bak sadece video çekeceğim zamanlar olmuyor ha. Normalde her gün yapıyorum. Sadece video çekeceğim zamanlar niye olmuyorsa artık. Şimdi atladık. Ay gene düştü ya yani.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ondan sonra alan buraya verdiyse buradan buraya çıkabilirsiniz. Bak bu efsane pusu ama arkandan da kimse gelmez inşallah tabi. Mesela diyelim şu dağda adam var. Gördünüz şu adamı. Buradan pompalı bir tane sıkıyorsunuz, adam bayılır. İki tane sıkıyorsunuz, adam direkt ölür. Şimdi yukarıda adam varsa ne yapacaksınız? Tabi herhalde bomba atacaksınız değil mi? Bırak bir şey yok yani. Nasıl çıkacaksınız? Sonra adam bayılacak. Evet, çok güzel gidiyor. Bomba atıyorum. Ne bombası oğlum ya? İsmini unuttum, Allah çarpsın. Yukarıda biri var, pusuyor. Molotof attınız bayılmadan. Ne yapacağınızı şimdi göreceğiniz. Vay canına. Pencereye atlayacağınız. Sonra olmadı. Video çekeceğim zamanlar olmuyor bura. Evet. Ve olmadı. Bak bak bak, beyzbolcu taktiği. Uf. Bak bak olmadı. Bir daha deneyeceğim. Bir daha bir daha bekle lan botçuk. Bak bu beyzbolcu taktiği. Bak bunu hiç kimse de görmediniz. Ulan bot gideceğin zamanı. Neyse Uzi'yle öldürek. Başka eve de bakak belki olur. Bu başka ev. Zaten maşallah biz çıkana kadar adam bizi öldürmüş olur. Ama siz yaparsınız ya. Zaten yapamadım. Bu ara ortada olmuyor ha. Sadece bir tane video çekmek için. Ya ortada bir de elli defa girdim ha. Sadece video çekeyim diye. Ortada da bile oyuncu var teklide. Bir de rankım, mesela içeride bir adam var, ne yapacaksınız? Girip vuracaksınız anasını satayım, ne yapacaksınız? Bunu da mı söyleyeyim? Allah Allah. Aha. Sen canına bas, canına bas. Ulan vurmayacaktım ha. Maşallah. Oyun lootu var bunda. Neyse biz kile oynamıyoruz zaten. <clears throat> Video çekmek için girdik. Şimdi yukarıda bir pusuyorsa bunun şeyin üstüne, duvarın üstüne çıkıp da dibinin üstüne çıkabilirsin. Sonra surprise yapacaksınız. Surprise. Ama tabi nasıl surprise atacağınız bekle. Bu da e-sporcu taktiği, bekleyin bir dakika. Sağ sol sağ sol ve öyle vuracağınız adam hani.
Yok amına.
Aha bot bak, C sporcu taktiği, bak bak bak. Bak bak. Bak ilk yapan benim yani. Evet bak gödümden nasıl atılır izle bakayım. Allah belanı emin kaymağını. Havaya mı uçmak istiyorsunuz? Atın bombayı. Sonra nereye gitti lan bomba? Ha. Üstüne oturun ve lobi. Hadi.